Karıncanın biri bir gün bavullarını toplamış, yola çıkmış. Yolda bunu diğer karıncalar görmüş ve sormuşlar. Hayrola demişler küçük karınca, nereye gidiyorsun böyle? Küçük karınca dönmüş onlara, hacca gidiyorum demiş. Diğer karıncalar gülmüşler ona. Demişler ki, yahu sen bu hızla ölene kadar da varamazsın ki hacca. Nereye gidiyorsun? Olsun demiş küçük karınca. Varamasam da yolunda ölürüm. O karınca var ya o karınca. O karınca hayatı boyunca mutsuz olmayacak biliyor musunuz? Hayatı boyunca enerjisiz de kalmayacak ve hayat onun için hiçbir zaman anlamını yitirmeyecek. Çünkü bir hedefi var. Varamayacak olabilir. O önemli değil. Ama senin hiçbir amacın yoksa zaten onu yapamam, bunu yapamam, şunu beceremem diye oturduğun yerde oturursan bir süre sonra hayatı yaşamak bile boş ve anlamsız gelir. Her sabah uyandığında seni yataktan kaldıracak enerjiyi bulamazsın. İşte onun için mutlaka hayatımızda bizi motive edecek, adım atmamızı sağlayacak, bize enerji verecek hedeflerimiz olmalıdır. Hayattaki hedefler insanın benzinidir.